Bir oyuncunun gitme ihtimali olduğu zaman veya gitmek istediği zaman hemen bir sosyal medya linci başlıyor.
Hı hı.
Zaten çok ağır, gitmek isteyeni ne tutuyorsunuz? Arkadaşlar, herkes gitmek isteyebilir.
Transfer olabilir.
Transfer olmak isteyebilir. Ama sen takımın faydasına bir oyuncuyu, özellikle de elendiğin takıma altı milyon euro gibi bana göre Cornelius için cüzi bir rakama vermemek lazım.
Takıma. Kesinlikle cüzi yani. NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Trabzonspor başladı. Erman Özgür'le beraber Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Abi jenerikte Cornelius'un da fotoğrafı vardı. Ee, ve <laughs> konu üzerine denk geldi.
E bugün Cornelius üzerinden gideceğiz zaten. E, son jeneriği olsun Cornelius'un.
Son jeneriği oldu.
<laughs> E, Trabzon'daki son jeneriği olsun. Geçen sene Trabzonspor'u şampiyon yapan en önemli detaylardan bir tanesi ne demiştik Berkay? Sezon sonu bu takımda kalması gereken tüm oyuncuları tutmaları, Vitor Hugo'nun, Edgar Yeğen'in de hatta o zaman talipleri olduğu konuşulmuştu.
<laughs> Planlamayı
Bu oyuncuları tutmaları, üzerine <coughs> işte Hamşikleri falan eklemeleri.
ekleme. Ve kısa zamanda eklemeleri.
Kısa zamanda lig devam ederken Trabzonspor çok önemli transfer hamleleri yapmadı. Ne gönderme konusunda ne alma konusunda.
Evet.
Bambaşka bir sezon başı yaşıyor. Bambaşka. Evet, sakatlıklar kabul ederim fakat özel on beş gol atmış.
Çok ilginç geliyor bana.
Bak özel on beş gol diyorum.
Yani
Mesela bu konuda kötü örnek Serdar Dursun'dur.
maçı kazandıran değil.
Heh, Serdar Dursun'un golleriyle Fenerbahçe maç kazanmadığı için o on beş golün çok hayrı yoktur, on dört on beş golün. Ama Cornelius'un golleriyle Trabzonspor çok maç kazandı.
Attı üç puan.
Attı üç puan. Gerçek bir santrafor görevini yaptı o adam. Şimdi bir oyuncunun gitme ihtimali olduğu zaman veya gitmek istediği zaman hemen bir sosyal medya linci başlıyor.
Hı hı.
Zaten çok ağır. Gitmek isteyeni ne tutuyorsunuz? Arkadaşlar, herkes gitmek isteyebilir.
Transfer olabilir.
Transfer olmak isteyebilir. Ama sen takımın faydasına bir oyuncuyu, özellikle de elendiğin takıma altı milyon euro gibi bana göre Cornelius için cüzi bir rakama vermemek lazım.
Takıma. Kesinlikle cüzi yani.
Cüzi. Neden cüzi biliyor musun? Bir Şampiyonlar Ligi takımına satıyorsun. O adam altı milyon euroya bir santrafor aldığı için şu anda halay çekiyordur tesislerinde.
<laughs> Bulduk diyor. Ne güzel oyuncu bulduk altıya.
Yani inanılmaz bir inanılmaz bir e, hata var orada. Mukavelesinde yazan bir opsiyon yoksa, ki hiç tahmin etmiyorum, ondan aşağıya istemeyecektin. Çünkü sen Cornelius gibi bir oyuncuya gittiğin zaman minimum senden bunu isteyecekler.
Bunu vereceksin.
Ayrıca ben hep şunu söylerim. Trabzon'da yaşamak, Trabzon'a ayak uydurmak, İstanbul'a ayak uydurmak gibi değildir. Madem İstanbul takımlarıyla yarışacaksın, o şehirde yaşamaya alışmış, ayak uydurmuş ve başarılı olmuş oyuncuları çok kolay gözden çıkartma.
Tutmak zorundasın.
Tutmak zorundasın. Bu kadar basit aslında anlatmak istediğim. Herkes yeni yüzleri çok sever futbolda. Biliyor musun? Herkes, her gelen, bak bu sadece Trabzonspor için geçerli değil.
Maalesef var o. Hele sosyal medya ile beraber her takımda var.
Fenerbahçe'de de öyle. Bunu gönderelim, bu gelsin.
Evet.
Niye? Yeni ya, daha iyi olacak.
Yeni çünkü.
Hayır, öyle değil.
Sen elindeki oyuncunun kıymetini bileceksin futbolda.
Yani, abi Real Madrid dört sene Casemiro, Kroos, Modric'le <laughs> transfer yapmadan Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu.
Sürekli Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. Hani futbola onların bakışı doğru, bizimkisi yanlış. Şimdi bir sürü oyuncu konuşuluyor. İşte Manchester United'dan Martial konuşuluyor.
Martial konuşuluyor.
Ya siz daha yakın zamanda Chelsea'den Malouda ile Bosingwa'yı almadınız mı?
Çok iyi oyunculardı.
dört milyon euro o zamanın parası, adam başı para ödediniz. Hı. Ne oynadı Malouda?
Hiçbir şey oynamadı.
Ya adam Londra'dan gelip, örnek veriyorum Manchester'dan gelip bir anda Trabzon'a ayak uyduracak falan mı zannediyorsunuz?
Çok zor hikaye o.
Peki o adam ayak uydurana, hadi işler iyi gitse bile o adam bu işi iyi yapana kadar kaç hafta geçecek ve sen kaçıncı hafta kaybolacaksın şampiyonluktan?
Kopacaksın belki de. Ya geçtiğimiz sezon Trabzonspor'u şampiyon yapan, ya şam-, çok başarılı bir metot var.
Kopacaksın.
Bir sene önce var.
Evet.
E, yapmışsın transferlerini, kadroyu korumuşsun ve Abdullah Avcı da hep buna inanan bir hoca.
Şimdi elde olmayan sebeplerden işte Visca'yı kaybettin. Kabul ediyorum.
Sakatlık olabilir.
Nwakaeme'yi elde olmayan sebepler olarak kabul ediyorsam peki ona da tamam.
Tamam, o da kabul.
Trezeguet'i aldın, bir mantığı var.
Tamam.
Visca'nın yerine de sezon kapanmadan birini alırsın.
Tamam.
Stoper aldın, orta saha aldın.
Tamam.
Biraz daha Şampiyonlar Ligi'ne göre Avrupa Kupası, UEFA daha az seni hırpalayacak.
Evet.
Kadronu genişlet ama kaliteli genişlet.
Tabii sayısal olarak değil yani.
Yani Visca'nın, şimdi geçen sene Cornelius Djaniny bu takımın gol yükünü birlikte sırtladı.
Beraber götürdüler.
Götür. Doğru da rotasyon yaptı onlar Abdullah Hoca.
Doğru. Evet.
Şimdi diyorlar ki Cornelius gitti, Djaniny de gitsin.
Niye gitsin yani? <laughs> Bu
Abdülkadir Ömür de gitsin. Ya arkadaşlar ye, bulamazsınız aynısını.
mümkün değil yani.
Mümkün değil. Yani kolay da yetişmiyor. Şimdi oyuncu yetişir ama Abdülkadir Ömür zor yetişir.
Hep öyle gelmiyor.
Yusuf Yazıcı zor yetişir. Ee, bu oyuncuların bilmiyorum yönetimle ilgili bir problemleri var mı? Ben sadece dedikodu üzerinden de yorum yapmayı sevmem ama e, hep söylenen şu. Hani bu oyun, Uğurcan için ra- rakamlar bir takımı şampiyon yapmış, altyapısından yetişmiş oyuncular için biraz az galiba.
Ömür'le şey için, Uğurcan için aslında bu.
E, onlar da arttırım istiyor. Hakları.
Çünkü başarı var.
Hakları. O zaman ya sat ya hak ettikleri parayı ver. Yani Ahmet Ağaoğlu'nun şimdiye kadar yaptığımız olumlu övgülerden çok yersiz eleştirilere geçiş yaptığını söyleyeyim.
Evet.
Ben fanzin yaparken ki geçen sene başladık.
Hı hı.
Herkes şey zannetti. Hep bir takımın olumlu yönlerini konuşuyoruz falan zannetti herhalde.
Ama hep olumluydu Trabzonspor.
Trabzonspor Abdullah Hoca sayesinde, Ahmet Ağaoğlu'nun doğru transfer stratejisi sayesinde hep olumlu şeyler konuşturttu bize. Ne varsa onu konuşuyoruz.
Ne görüyorsak yani.
Bugün, bugün Trabzonspor'un bizim zamanımızda da çok oldu bu. sekizinci hafta, onuncu hafta şampiyon olamayacağı belli olurdu. Ondan sonrası eziyet Berkay. Ondan sonraki hedefe oyuncu inanmıyor.
Koca bir sezon.
Herkes de bir boş vermiştik, şehirde bir boş vermiş olabiliyor. Bak bu duruma çok yakın Trabzonspor.
Ve çok ciddi bir tehlike. Yani bunu tam bunu söylemek dördüncü haftadan e, net olarak ifade etmek lazım ki e, görüntü o şu an.
Dördüncü hafta bitti. Yani büyük bir değişime ihtiyacı var Trabzonspor'un. Nasıl bir değişim? Sabırlı oyundan vazgeçemez Trabzonspor. Trabzonspor'un şampiyonluk oyunu bugün Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin oynadığı değil.
Değil.
Onlar daha sabırlı, daha kontrollü. Doğru zamanda risk az da olsa.
Hı hı.
Ama Oyun kalitesi, gol sayısı, kadro genişliği, bunların hepsi Trabzonspor'u şampiyonlukta şu anda itmeye başladı.
Geriye doğru gitmeye başladı.
Çok erken belki konuşmak için itmeye başladı. Trabzonspor yönetimi de bunu görüp ekstra takviye yapacağına elindekileri satıyor.
Elindekileri kaybetmeye.
Bu çok rahatsızlık verici bir şey olmalı.
Taraftara da çok ciddi rahatsızlık verir yani.
Ben asla ve asla Cornelius gitsin, Djaniny gitsin, Ömür gitsin, Uğurcan gitsin. Arkadaşlar geçen sene bu takımı şampiyon yapan altı yedi oyuncudan zaten iki tanesini kaybettin. Kalan üç dört tanesini de kaybedersen sıradan bir takım olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaksın.
Şey, çünkü son maçta gördük ki e, zaten özel oyuncuların yokken e, sıradan bir takım görüntüsü verdin sen.
Aramadın mı Abdülkadir Ömür'ü?
Aramaz olur musun abi?
Arama, hem de nasıl aradım?
Yani.
Bakasetas'ı aramadın mı? Ya böyle bakıyorum bazen bir sosyal medyada gitmek isteyebilir oyuncu. Bak bunda bir yanlışlık yok.
Ya çok normal canım. Transferde de problem yok.
Oyuncu der ki ben burada şampiyonluk yaşadım. Belki başka misyonum, ha, misyonumu tamamladım deyip gidebilir.
Misyonumu tamamladım.
Bazısı alıcısı çıktığı için gidebilir. Bazısı aldığı parayı beğenmez gidebilir. Beni ilgilendiren kısım ne biliyor musun? Oyuncu menfaati değil. Trabzonspor bu gidişlerden ya da bu gelişlerden ne kazanır ya da ne kaybeder. Bana göre o takımda, o şehirde ayak uydurmuş oyuncuyu kaybetmek bugüne kadar Trabzonspor'a kulüp olarak çok şey kaybettirdi.
Hiçbir şey de kazandırmadı yani.
Hiçbir şey de kazandırmadı. Bunun farkında olmak lazım. Gitsin, bu zaten ağır oyuncu, bu zaten gitmek istiyor falan diye bakarak Trabzonspor'daki oyuncuların gidişine bir kılıf uydurmayın.
Değersizleştirmemek lazım. Kesinlikle öyle.
Bu çok yanlış.
Şimdi Cornelius tarafından da abi, şimdi Cornelius dediğin gibi transfer durumu söz konusu olabilir. Sorun değil. Ee, bu mevsimde artık bir hafta kala bir teklif de alabilir bir oyuncu.
Danimarka Dünya Kupası oynuyor mu?
O oynuyor.
Oynuyor.
Oynuyor. Danimarka Dünya Kupası oynuyor.
Evet.
Yani e, kendi ülkesine döndü Cornelius. Kopenhag'da oynayacak. E, altı milyon euro. Yani şimdi teklif de gelebilir, sorun değil. Dediğin gibi opsiyon durumu söz konusu değilse, ya Trabzonspor'un burada normal mevsimde on milyon euro isteyecekse bu mevsimde on beş yirmi istemesi lazım Cornelius'a.
Bak çok güzel örnekleri var. Transfer dönemi biterken yapılan transferler artık biraz panik, biraz mecburiyet.
Evet, evet.
Artık orada herkes kesenin ağzını açar. Trabzonspor bu dönemde bir oyuncu almaya gitse, yani bir takımın sürekli oynayan oyuncusunu almaya gitse ondan açarlar kapıyı sana.
Tabii canım, nereden alacaksın başka?
Sen sürekli oynayan oyuncunu niye bu kadar ucuza verdin?
E Martial United'da olmadığı için mesela e, şu anda söz konusu oluyor.
Ya zaten Premier Lig'de olmayan oyuncuyu ben kabul ederim. Neden?
Tabii canım.
Orada oynayamamış olabilir.
Temposu yüksek.
Ghezzal da orada oynayamadı geldi.
Burada oynadı.
Dele Alli de oynayamadı geldi. Orada oynamayan oyuncu başka ligi kabul etmem. Bak Premier Lig özel bir lig.
Premier Lig özel bir lig, doğru.
Orada oynamayan oyuncuyu alırsın, faydalı olabilir. Ama bunun bir uyum süreci, olup olmayacağı bir sürü detayı var.
Tabii canım.
Sen Cornelius'u daha yükseğe ver. Alıyorsan Martial'i daha uygun al. Ama bu panik transferinde Kopenhag'ın Trabzonspor'a çok büyük gol attığını düşünüyorum.
Yani şeyden daha büyük gol attı. E, eleme maçtan daha büyük gol attı yani transferle.
Maçlardan. Ya niye veriyorsun? Avrupa oynayacaksın.
Ligde iddialı olmak istiyorsun.
Evet.
Geçen sene şampiyon takımısın.
Bu ligin bug'ı gibi Cornelius. <laughs> Yani o sa-, o tipte bir santrafor.
Ben hiç anlamadım ya.
Hiç anlam veremedim.
Hiç anlamadım. Yani ha ben Abdullah Hoca buna müsaade mi etti yoksa bir laf kalabalığına mı geldi?
Ben de çok şaşırdım dün, e, konuştuğumuzda.
Çünkü hani konuşulan şu, oradan muhabirlerden ya da arkadaşlarımızdan duyduğumuz şu. Yani gitmek istemiş. Demişler ki getir altı milyonu git. Galiba getiremez diye düşündüler. O da tamam deyip getirmiş. Bu kadar.
Çok basit olmuş yani aslında.
Çok basit olmuş ya. Nelsson'u vermiyor Galatasaray.
Vermiyor çünkü yerine.
Niye vermiyor? Dünya Kupası oynayacak. Değil mi?
Evet.
Sportif başarıya da çok ihtiyacı var Galatasaray takımının.
Evet.
Yeni yönetimi, yeni teknik direktörü. Diyor ki yirmi beş verirseniz zaten yazıyor mukavelesini.
Tamam olur.
Git. Sen de de ki Cornelius'a on beşten aç kapıyı. Vereceksen ona on ikiye ver.
Düşsün.
Ki bir oyuncuya gittiğinde elin rahat olsun.
Elin rahat olsun.
Aynı kalitede bulabil. Yani bu mantığı hiç çözemedim. Bu arada Cornelius üzerinden konuşuyorum. Aynı şey Abdülkadir Ömür.
Ömür içinde geçerli.
Aynı şey Uğurcan Çakır. Bak hani tamam şimdi daha iyi iş çıkarttı Galatasaray maçında.
Ama sezon çok uzun yani.
Fakat Uğurcan seni şampiyon yaptı.
Olur mu canım? Uğurcan'la kıyaslanamaz.
Seni şampiyon yapan iki oyuncu Uğurcan ve nwakaeme gittiler. Devamında şampiyon
Cornelius Nwakaeme'ye gittiler şu an için.
yok. Ha evet, Cornelius özür dilerim.
Evet, Cornelius nwakaeme.
E, şimdi Uğurcan da huzursuz gitmek istiyor.
Huzur. Abdülkadir Ömür'de bir huzursuzluk söz konusu gibi.
Biz geçen seneki fanzinlerden birinde dedik ki artık Uğurcan'a bu takım içerisinde tavan parayı vermek zorundasın.
Tabii Nwakaeme'ye ne teklif ediyorsun onu da <laughs> vermek zorundasın.
Onu da vermek zorundasın. Onu hak etti o. Bir de bu oyuncudan para kazanmayı hesap ediyorsun.
Tabii.
Ama para vermeyi hesap etmiyorsun, öyle mi?
Hem oyuncuya vermeyeceksin hem bonservis bedeli bekliyorsun yani.
Şimdi yöneticilerin parayı biraz hafif sıkmasını anlarım. Ama doğru adamlardan sık.
Tamam o. Aynen öyle.
Uğurcan'dan olmaz o. E.
Oyuncu bakmıyor mu şimdi? Uğurcan bakıyor kariyerine, yani geçtiğimiz sezona. En büyük pay sahiplerinden başında geliyor. Kendi de biliyor bunu. E, takımda oynuyor.
Yıllardır da istikrarlı oynuyor.
Takımda diğer oyuncuların da aldığı parayı bu oyuncular biliyor. Yani şimdi o katkıyı vermeyen, e, oyuncunun aldığı parayı görünce Uğurcan da yani huzursuzluk çıkarmasın o zaman diyor taraftar ama çok da kolay değil yani orada mutlu olmak.
Bilmez olur mu? Şimdi taraftarımız da şunu yanlış anlamasın. Bu Uğurcan ya da Abdülkadir'le ilgili bir şey değil.
Değil tabii canım. İdare etme.
Ve ben transfer olduğumda doksan dokuz, doksan sekiz, iki bin neyse aynı şey vardı.
Tabii.
Tabii benimle alakalı değil ama o takımın abileri içerisinde çekişmeler vardı.
Takım içinde vardı. O bunu alıyor, şu şunu alıyor.
Evet, hem de inanılmaz tuhaf çekişmeler yani. Birbirine surat yapmaya kadar giden yani. Diyordum ki bunlar niye sonradan öğrendik tabii bunlar aralarında şey olduğunu.
Bu yüzden olduğunu.
Ama o futbolcular içerisinde Trabzon'da var. Bunu kabul edin yani, bu var.
Bence her kulüpte vardır yani o.
Ya bilmiyorum hani Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe oynamadım ben.
İlla ki vardır yani ma- mantık olarak.
Daha çok Türk oyuncu varken belki olabilir ama son dönemde Galatasaray'da Bafétimbi Gomis, ben Feghouli ve Belhanda kadar istiyorum dedi.
Dedi, evet.
Yani bu kulüpler içerisinde başarılı olmuş oyuncular içerisinde böyle bir şey var.
Bu kadar gol attım dedi. İstiyorum dedi.
Maalesef demiyorum. Bazen buna hakları var.
Hı hı.
Yönetimlerin bunu oyuncuya söyletmeden düzeltmeleri yapmaları gerek.
Bunu yönetmek yönetimin işi zaten yani bu durumu.
Ay, ya yönetim, yönetmek, oyuncuyu, teknik direktörü, camiayı, taraftarı, basını hepsini yönetmek değil mi?
Budur yani. <laughs>
Cornelius gitmek istiyormuş. İzin verme. Sen Cornelius'un yanına al.
Daha iyi güçlü o. Biz ne dedik abi geçen sezon e, fanzinde? Şampiyonluk kadrosu kurmak istiyorsan Cornelius çok iyi oyuncu kalsın. Alabiliyorsan onun yanına bir santrafor bak.
Ya Sörloth'u da al.
Beraber oynasınlar yani. <laughs>
Beraber oynasın. Olmadı bir onu bir onu oynat. Lige biraz fazla başkasını oynat.
Evet.
Ne olursa olsun. Bir takımın forvet hattının alternatifi, genişliği o takımın başarı kriteri. Çok doğru orantılıdır.
Direkt ona bak bakıyor yani.
Yani bir tane oyuncuyla iki tane oyuncuyla geçmez Avrupa ile beraber. Şimdi sen elindeki en iyisini de verdin.
Mümkün değil.
Hadi bakalım şimdi onu mu alacaksın? Yeni yüzler, bak yine söylüyorum, çok tatlıdır.
Ama realite o değil yani.
Dışarıdan gelen adam harikadır ya.
Martial çok iyi oyuncu. Hakikaten çok iyi oyuncu. Belki özellik olarak Cornelius'tan da daha iyi ama uyum süreci var, o var, bu var.
Ya daha iyi de olabilir. yirmi beş gol de atabilir.
Önemli değil yani.
Ama sen Marcel'i Cornelius'un yanına almalıydın.
Yanına almalıydın.
Yerine değil.
<laughs> Aynen öyle.
Yani bunu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen öyle.
Ve bu tehlike sadece Cornelius üzerinden değil, anladığım kadarıyla Trabzonspor genelinde bir huzursuzluk var. Bu huzursuzluğu yenemezse
En büyük rakibi o şu anda Trabzonspor'un.
evet, maalesef.
Yani sezonda. Umut Bozok hamlesi de e, yerli olarak yapılmak üzere. Yani artık belki fanzin girdiğinden beri e, girince açıklanabilir vardı.
Ya bu konu girmeden vardı o. Değil mi?
E, ama o herhalde planlamada zaten Cornelius var. Yanına Umut gibi düşünülüyordu yerli rotasyonda.
Bitiriciliği iyi bir oyuncu. Ee, hem santrafor hem kenar oynayabilir. Bence bir oyuncuyu değerli kılan şeylerden bir tanesi oynatmadın, hamle olarak kullandığında ne vereceği. Mesela Gomis oynatmıyorsun, hamle olarak kullanıyorsun. Sana dört maçın ikisini aldı.
Kasımpaşa'da da yaşadı bunu Umut. Yani Muleka geldikten sonra.
Muleka geldikten sonra Umut yedek kalmayı çok dert etmeyip gol kralı olmayı başardı.
Evet.
Trabzonspor'da da hamle ya da on bir oyuncusu olarak ben değer katacağını düşünüyorum.
Çok doğru rol.
Ama şu yanlışı yaparsan olmayacak. Umut Bozok en ön oyuncusu. Bütün sezonu onunla geçireceğim.
Birini santraforu.
Olmayacak gibi.
Evet.
Yani bu, bu hatayı Umut üzerinden yapmaması lazım. Yani yeri geldiği zaman stoperlerden dayak yiyecek santrafora ihtiyacı var Trabzonspor'un.
Evet. Orada vücut vücuda oynayacak.
Anladın mı demek istediğimi? Yani Umut biraz ondan kaçar.
Kaçıyor.
Orta sahaya kıvrılır, sağa kıvrılır, sola.
Yetenekli de bir oyuncu çünkü.
Ha gol için ceza sahasında bitiriciliği iyidir ama stoperlerde kaçar oradan.
O işte Cornelius kaçmıyordu <laughs> yani orada.
Cornelius, Cornelius'u dövemiyorlar ki adam e, maşallah var.
<laughs> Ya zaten dokunamıyorlardı yani.
E, o yüzden mesela Giannini de öyle bir oyuncu değil.
O da yüzü dönük oynamak istiyor.
Giannini de en önde tek oynadığı zaman belki deplasmanlarda çabuk oyuncu aradığında olur. Ama e, çok net söylüyorum, artık Trabzonspor'un kulüpten bir tane çivi bile söktürtmemesi lazım.
Hele yani Ömür'le, yani bu Cornelius olayından sonra üstüne Ömür ve Uğurcan'da da böyle benzer bir gelişme yaşanırsa son bir haftada
Hele böyle paralara. Ben şu, bir tek şu şekilde kabul ederim. Bana şunu söyleyebilir. Uğurcan yirmi beş milyon euro verdin. İki tane iyi transfer yaparsın.
tamam canım o zaman olur.
O zaman Uğurcan'ın gidişine bir şey diyemem.
Evet.
Aynısı Abdülkadir Ömür için geçerli.
Tamam.
Bugün on beş yirmilere satıyorum diyorsan o zaman eyvallah.
Tamam eyvallah.
Ama Avrupa oynayacaksın. Avrupa oynadığında satabilirsin.
Yani Marcao nasıl gitti işte yani o performans.
Yani Av-, Marcao ligde hiçbir şey oynamadı.
<laughs> Gitti, transfer yaptı.
beş tane maçla kalktı gitti. Hala da onu söylerler bana.
Nelson işte hakeza yine transfer teklifi gelmesinin, Sevilla'nın buralara çıkmayı düşünmesinin sebebi Avrupa Ligi performansı.
Tabii ki. E, şimdi Avrupa oynayacaksın. En özel oyuncularını bırakıp duruyorsun. Ya inşallah ben yanılırım. Ama Cornelius'un gitmesi kolay kolay bertaraf edilecek bir şey olmayacak Trabzonspor için.
Değil. Bunu ben hocanın da ne diyeceğini çok merak ediyorum. E, basın toplantısında maçtan sonra illaki sorulacaktır Cornelius konusu.
En kolayı ne biliyor musun? Oyuncu gitmek istedi der.
E, tabii bunu diyebilecek bir durum yok yani.
En kolayı bu. İkna etmek benim işim mi?
Tabii onun yönetimin işi oyuncuyu ikna etmek.
Kimin işi? Maalesef.
Yani oyuncu gitmek isteyebilir ama burada da tabii büyük bir eksi yazıyor gibi görünüyor şu an Trabzonspor hanesine.
Yani
Yani saha içini mesela şu fanzin diğer fanzinlere göre biraz daha çok daha farklı oldu bugüne kadar yaptığımızdan. Çünkü biz en başından beri hep saha içini e, fanzinlerde konuşuyorduk. Abdullah Avcı'nın hamlelerini konuşuyorduk. Güzel giden bir maçı konuşuyorduk. E, şu anda hiç maça giremeden
pek de güzel gitmiyor zaten.
sezonda da çok iyi gitmiyor.
Saha içi de pek güzel gitmiyor. Yani Trabzonspor özellikle son iki üç maçtır iyi oynadığında da golü bulamıyor. E, disiplinli oyunda risk almıyor diye eleştiriliyor ama buna hiç katılmıyorum. Trabzonspor risk alarak şampiyon olmadı.
Metodu bu değildi zaten diyorsun.
Metodu bu değildi. Yani bu ligin şifrelerini çözmüş bir adam Trabzonspor'un yedi sekiz oyuncuyla risk alarak oynadığı maçlarla şampiyon olamayacağını bilir.
Çünkü orayı yani çok iyi tanımakla da alakalı bir durum yani.
E, aynen öyle. O yüzden hani Abdullah Hoca niye risk almadı Kopenhag maçı falan o kısmına katılmıyorum.
Solumakla alakalı.
E, Şampiyonlar Ligi değil de UEFA olması belki bir hayırdır diyelim.
Evet.
Ama bu şekilde oyuncularını bırakırsan veya huzursuzluklarını gideremezsen o da hayır olmayacak.
Kesinlikle eksi yazacak ve yani o Avrupa dönüşleri falan çok kolay olmayabilir Trabzonspor için.
Trabzonspor Fanzin'in de en eleştirisel bölümünü çektik.
Evet, çektik bugün, tamamladık.
Biraz öyle oldu, kusura bakmasınlar.
Yani ve yani gördüğümüzü konuşmak zorundayız.
Neyse onu konuşuyoruz. Evet.
Ee, aynen öyle abi, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
E, bu hafta Fanzin Trabzonspor'un sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.